Değerli kardeşlerim, birçok insanlar zamanımızda görülmektedir. yüz doksan yedinci ayet bize ne söylüyor onu anlayalım. Birçok toplumlar dini zevkli, huzurlu, mutlu, o, o refah içinde böyle din, diyanet adamları filan, din sıkıntı vermez filan. Ayete bakmıyor çünkü. Burada ne söylüyor? Kısa bir zevkle avunsun, övünsün, dursunlar diyor. Hayatı severler onlar. Hicreti sevmezler. Dünyayı severler. Vicdanlarını temizlemeyi sevmezler. İşi oluruna bağlarlar. Orta yollu derler. Kendilerinin ayağına diken batmasını istemezler. Sıkıntı gelince, dün de anlatmıştım, bir alimin biri, bu da mı gelecekti başımıza? kırk yıldır kürsülerde konuşan adam hemen nankör yolunu seçer. Sindireceksin kardeşim, sindireceksin. Ayetleri ve bunların manasını sindireceksin. Şöyle diyeceğiz. Ya Rabbi, ben iman etmedim mi de benim ayağıma hiçbir çalı dokunmuyor. Elime iğne batmıyor. Ben iman etmemişim o zaman. Ben çok huzurlu, mutlu yaşıyorum demesi lazım. Ya da zevk alıyorum dini konuların her bir konumundan. Her bir ayetten zevk alıyorum. Bunda bir yanlışlık var. Benim canımı acıtan hiçbir şey yok. Beni sıkıntıya koyan bir şey yok. Ama bunlar ayetlerin tam tersine. Ben demek ki iman etmemişim. Senin istediğin gibi iman etmemişim demesi gerekiyor. Değerli kardeşlerim, bunları anlayabiliyor muyuz? Ayetten bahsediyoruz. Ayetler herkesin elinde var. Bize ne söylemek istiyor? Hiç üzerimize sıkıntı gelmiyorsa kendimizi sıkıntıya koymalıyız. Ve bundan zevk almalıyız. Zevk dediğimiz hüzün zevki. Buraları anlayabiliyor muyuz? Ama e, suya sabuna dokunma, ne güzel dinimiş ya bu. Bu bugünkü yakıştırılan Hristiyanlık dinidir. Yakıştırma dinlerdir. Değerli kardeşlerim, ayetleri iyi anlamaya çalışalım. Ayetlerin tamamı bize bilgi, ilim, irfan ve hikmetin yollarını açan manalardır. Metafiziğimizle yüzde yüz ilgili ve irtibatlı konulardır. Metafiziğimizde düzelme yoksa, canımız yanmazsa metafiziğimiz düzelmez. Nefsimizde herhangi bir düzelme olmaz. Hallenmez, şekillenmeyiz. Kalbimizin köşebentlerindeki yerine oturmuş mikropları çıkaramayız. Aklımızı büyütemeyiz, irademizi büyütemeyiz ki işte gideceğimiz yer o zaman cehennem olur.